Çerkezköy Cumhuriyet Mahallesi Tepe mevkiinde bulunan Su Terfi Merkezi bölgesinde bir beton mikseri çalışma sırasında iki elektrik direğini devirdi. Direklerin yıkılması nedeniyle Tepe Emlak Konutları mevkiine uzun süre elektrik verilemedi. Olayın ardından TREDAŞ ekipleri bölgeye yeniden enerji sağlamak için saatlerce çalıştı.
Zaten inşaatın içinde kalıyor ya, parselin içinde.
Elektrik kesintisi nedeniyle yalnızca konutlar değil, bölgedeki GSM baz istasyonları da hizmet veremez hale geldi. GSM şirketleri jeneratörlerle geçici hizmet sağlarken, radyo verici kulelerinin de enerjisiz kalması ilçedeki bazı radyoların yayınının durmasına yol açtı.
Tamam işte ben okulda alacağım grubun
Su terfi merkezinde de pompaların çalışmaması nedeniyle TESKİ ekipleri jeneratör desteğiyle önlem aldı.
Evet. Ya ben de gelirim, devreye alırım. Bırak onu, boş ver. Devreye de otomatik girer yani. İkinci
TESKİ Çerkezköy Şube Müdür Vekili Gökhan Kut, olay yerine gelerek TREDAŞ yetkililerinden bilgi aldı. Kut, şehrin susuz kalmaması için jeneratörlerin devreye sokulduğunu belirterek kesinti süresince gerekli tedbirlerin alındığını ifade etti.
Öyle gidiyor ya. Şu direklerden birini şuraya koyup buradan buraya alsak. Zaten inşaatın içinde kalıyor ya, parselin içinde.
Yaklaşık 5 saat süren çalışmaların ardından TREDAŞ ekipleri bölgeye yeniden enerji sağlayarak GSM istasyonlarının, su terfi merkezinin ve radyoların çalışmasını mümkün kıldı.
Tamam işte ben okulda alacağım grubun.
Öte yandan TREDAŞ ekipleri tarafından hazırlanan rapor doğrultusunda beton mikserine ait firma yetkilisi ve araç sürücüsü hakkında soruşturma başlatıldığı öğrenildi.